Herkese merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda gülleci bulamacı yapacağım. Yani kireçli kükürt. Aslında bunu yapan birçok video var YouTube'da. Bunlardan da seyredebilirsiniz. Ama ben bunu yaparken aynı zamanda kullanım tecrübelerinden de bahsedeceğim. Daha önce bir video yapmıştım. O videoda nerelerde kullanıldığını, ne işe yaradığından bahsetmiştim. O videoya buradan ulaşabilirsiniz. Bu videomda da hem nasıl yapıldığını göstereceğim hem de kullanımdaki zorluklar ve bunların üstesinden nasıl gelinir biraz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Evet, önce malzemeleri bir tanıyarak başlayalım. Evet, bu iş için elementel kükürt kullanıyoruz. Toz kükürt yani bu. Ve sönmemiş kireç yani kalsiyum oksit kullanacağız. Öncelikle kalsiyum oksiti söndürüp kalsiyum hidroksite dönüşmesini sağlayacağız. Sonrasında da kükürtle karıştırıp kaynamasını sağlayacağız. Böyle bir teneke kullanacağım. 10 litre için yeterli. Şöyle de bir küçük sobam var. Bu sobanın üzerinde kaynamasını sağlayacağım. Evet, bakalım nasıl olacak, bunu tecrübe edelim. Tabii ki tartacağız. Tartım yaparken burada gördüğünüz gibi bir terazi kullanacağım ama tabii ki bizim yapacağımız tartımlar %100 ölçülere göre direkt 2'ye 1 oranında da tartmış olsak illaki içinde kalıntılar ve artan maddeler olacak. Zaten bu kullandıklarımız da %100 saf madde olmadığı için de yaklaşık olarak 2'ye 1 oranını kullanıyoruz. Yani 3 kilo toz kükürte karşılık 1,5 kilo sönmemiş kireç kullanacağız 10 litre su için. Evet, sönmemiş kirecimizi tarttık. 1,5 kilo. Bunu tenekeye aktarıp üzerine yavaş yavaş su koyarak söndüreceğiz. Bu arada bu işlemleri yaparken hep eldiven kullanmanızı öneririm. Yani aslında bahçede her iş yaparken mutlaka eldiven kullanın. Evet, sönmemiş kirecimi koydum. Üzerine birazcık su dökeceğim. Karışabilecek kadar. Evet, gördüğünüz gibi kabarcıklar çıkmaya başladı. Burada kalsiyum hidroksit oluşuyor şu anda. Evet, artık bunu şöyle sobanın üstüne koyalım.
Evet, kükürtümüzü de tarttık. 3 kilo. Ve bunu karıştıracağım ama bu sırada önce kirecin durumuna bir bakalım. Gördüğünüz gibi kireç büyük oranda söndü. Karıştıra karıştıra. Yani tamamen kalsiyum hidroksite dönüşmesini sağlıyorum. Eğer baştan karıştırırsanız da bu olmaz diye bir şey yok. Olur ama bu şekilde karıştırmanız biraz daha zor olur. O yüzden önce kireci söndürüyorum. Burada gördüğünüz gibi. Ve iyice karıştırıp sönmesini sağlıyorum. Ondan sonra da üzerine kükürtü ve suyu ekleyerek devam edeceğim. Evet, pek de bir şeye takılmıyor artık. Büyük oranda parçalar çözündüler. Evet, kimyasal reaksiyonlarda çok önemli bir şey vardır. Maddelerin tam milimetrik olarak kütlesinin kullanılması. Bunun dışında kullandığınız kap, kabın içindeki yabancı maddeler, pislikler, kalıntılar, bunların hepsi reaksiyonu etkiler. Ama tabii ki biz şu an tamamen profesyonel bir ortamda bir üretim yapmıyoruz. O yüzden de bunları %100 bir şekilde sağlayamıyoruz. Aynı zamanda kalsiyum oksit ya da kükürt olarak aldığımız yani sönmemiş kireç %100 saf halde de değil. Saf halde de olmadığı için zaten içinde başka yabancı maddeler de var. Dolayısıyla bu %100 dediğim gibi bir oran sağlamayacak. Mutlaka içinde artan ve kalan maddeler olacak. Zaten bittiğinde de göreceksiniz, içerisinde bol miktarda tortu kalacak ve onları süzmeye çalışacağız. Evet, bu söndürme işlemini sağladık herhalde. Bu arada zaten kalsiyum hidroksitin sönmesi egzotermik bir olaydır. Yani ısı açığa çıkartarak olur. Yani ortam hemen ısınmaya başlar. Suyla da karıştırdıktan sonra hızlı bir şekilde sönmeyi sağlarız. Evet, söndürme işlemini tamamladık. Yavaş yavaş da kaynamaya başladı. Bu arada içinde bakıyorum tortu kalmamış gibi. Şimdi artık kükürtü yavaş yavaş karıştırarak dökeceğim. Biraz biraz karıştıra karıştıra.
Evet, elementel kükürtün kokusu gelmeye başladı. Bir anda laboratuvar ortamını yaşamış gibi oldum. Üniversitede bolca laboratuvar havası çekmiştik. Bu da bahçedeki laboratuvar havamız oldu. Evet, 10 litreye de tamamlamış olduk böylelikle. Artık biraz daha karıştıracağım ve ara ara karıştırarak kaynamasını sağlayacağım. Yaklaşık yarım saat sonra böyle bir renk oluşmaya başladı. Yani kırmızı bir renk oluşmaya başlayacak. Böyle karıştırdıkça da ortaya çıkacak. Evet, kaynamaya devam edecek. Evet, yaklaşık bir saatin sonunda da burada gördüğünüz gibi bir renk oluşmaya başladı. Bunun da iyice kaynamasını bekleyeceğim. Bir saat kadar daha. Sonrasında artık kaynatma işlemi tamamlanmış olacak. Bu sırada gördüğünüz gibi bir gaz çıkıyor etrafa yayılan. Bu hidrojen sülfür gazı. Yani bir asit aslında. O yüzden böyle bir kaynatma yaparken mümkün olduğu kadar uzakta durmaya çalışın ya da maske kullanın. Bu gaz çünkü zararlı bir gaz. Sonuçta bir asit ve içinize çekmemeniz gerekiyor. Hatta etrafta da bir koku oluşuyor yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 saatin sonunda şöyle koyu kırmızı bir kıvam alıyor. Burada gördüğünüz gibi. Burada olan reaksiyondan bahsedeyim kısaca size. Elementel olan kükürtle kalsiyum oksit söndüğünde kalsiyum hidroksite dönüşüyor ve bu 2 saatin sonunda reaksiyona giriyor ve kalsiyum polisülfit maddesini oluşturuyor. Bunun yanında kalsiyum sülfit, kalsiyum tiyosülfat, kalsiyum sülfat ve elementel kükürtün de artanları çözeltinin içerisinde kalıyorlar. Dolayısıyla aslında bunu bitirdikten sonra iyice soğumasını bekleyeceğim. Bu işlem bittikten sonra iyice soğumasını bekleyeceğim. Sonrasında da süzeceğim ve bu kalıntıların olabildiğince süzmeye çalışacağım. Ama siz elle bir süzgeç kullanarak süzdüğünüzde hiçbir zaman Tam iyi bir şekilde süzmüş olmuyorsunuz. Dolayısıyla içinde sürekli katılar kalıyor ve bunu da kullanırken bu özellikle el pompalarının ucu tıkanıp duruyor. Dolayısıyla çok zevkli bir kullanımı yok. Bunun için aslında basit fiziksel yöntemler var. Laboratuvar ortamlarında çok iyi bir şekilde süzülebiliyor ve direkt %27'lik bir çözelti elde ediliyor. İyice süzülmüş çözelti %27'lik oluyor ve artık bir tortu bırakmıyor. Dolayısıyla el pompalarıyla da kullansanız ya da büyük motorlu pompalarla da kullanmış olsanız bir sorun yaşamadan kullanıyorsunuz. Farklı maddelerle karıştırmamak gerekiyor. Özellikle güçlü oksitleyicilerle, asitlerle reaksiyona girerek patlayıcı etki gösterebiliyor. O yüzden bir şeyle karıştırmadan direkt suyla karıştırarak kullanmak gerekiyor. Suyla karıştırarak kullandığınızda ortaya bir hidrojen sülfür gazı yaymaya başlıyor. Yani siz bitkilerin üzerine bunu sıktığınızda suyla karıştırarak etrafa yayılan hidrojen sülfür gazı oradaki böcekleri o uzak tutuyor. Bu asidik yapısından dolayı da mantarlı hastalıklarının önüne geçmiş oluyor. Dolayısıyla bitkideki çoğu zararlıdan kurtulmuş oluyorsunuz. Daha önce çektiğim videoda, o videoya buradan ulaşabilirsiniz. Hangi hastalıklara, hangi bitkilerde hangi hastalıklara faydalı olduğundan bahsetmiştim. Bugün de birazcık geçmişinden bahsedeyim. Aslında bu çok eski kullanılan bir ilaç diyelim. Türkiye'de de, Amerika'da da özellikle eskiden beri kullanılıyor. Buna gülleci bulamacı dediğimiz gibi aslında Kaliforniya bulamacı da deniyor. 1800'lü yıllarda kullanılmaya başlanıyor. Özellikle de üzümde külleme hastalığının için kullanılıyor. 1850'lerden sonra da Fransa'da kullanılmaya başlanıyor. Yine üzümde. 1800'lü yılların sonlarından itibaren de şeftalide yaprak yuvarlaklığı, kabuklu bit, meyvelerde de istilacı böcekler için kullanılıyor ve adını da buradan alıyor. Yani Kaliforniya bulamacını 1900'lü yılların, 1800'lü yılların sonlarında kullanıldıktan sonra alıyor. 1900'lü yıllarda da artık endüstriyel olarak üretiliyor ve kullanıma geçiyor. 20. yüzyılın ortalarına kadar da kullanılıyor. Yani 1950'lere kadar bu gülleci bulamacı ya da Kaliforniya bulamacı, kalsiyum polisülfit aslında yoğun bir şekilde kullanılıyor. Ama 1940-50'lerden sonra artık kullanılmamaya başlıyor. Çünkü insanların kendilerini yapabildiği bir şey bu. Dediğim gibi tam olarak süzmeden yaparsanız çok kullanışlı olmuyor ama iyi bir şekilde süzerseniz bunu çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. 1950'lerden sonra da kimya bilimi iyice geliştikten sonra insanlar zehirleri keşfediyorlar. Hatta bence aslında insanları hasta etmeyi keşfediyorlar ve insanları hasta ettikten sonra nasıl para kazanıldığını görüyorlar.
Dolayısıyla da pestisitler başlıyor üretilmeye ve gülleci bulamacı artık endüstriyel anlamda üretilmiyor. Son zamanlarda tekrar kullanılmaya ve üretilmeye başlanıyor yavaş yavaş. Amerika'da 1990 yılında Organik Gıda Üretim Birliği bunu organik olarak tescilliyor ve organik bitki bakım ürünü olarak Amerika Ulusal Organik Programı ürünü organik olarak da onaylıyor. Sonrasında Kanada Genel Standartları Masası, Avrupa Birliği, Japon Tarım Bakanlığı, Uluslararası Organik Tarım Hareketleri organik statüsünde değerlendiriyor. Uluslararası Organik Tarım Hareketi, Birleşmiş Krallık Toprak Birliği de organik statüsünde değerlendiriyor. Yani şu an günümüzde organik statüsüyle kullanılan bir doğal bir ilaç olarak düşünülebilir artık. Daha önceden de bahsettiğim gibi ben bahçemde yoğun bir şekilde kullanıyorum ve bunu kullanırken de şunu keşfettim. Güçlü motorlu pompalarla kullandığınızda çok iyi bir şekilde pülverize edip bahçenin her yerine yayıyorsunuz ve dolayısıyla da artık güzel bir şekilde yayıldıktan sonra tekrar tekrar kullanmasanız bile bahçeden büyük oranda zararları uzak tutmuş oluyorsunuz ki ben bu sene 2 kere falan kullanmışımdır. Bu arada benim bunu gülleci bulamacını ilaç olarak kullanmamın da asıl ve en önemli sebebi kuşlar için toksik bir etkisi yok. Arılar için de toksik bir etkisi yok. Yani bunların hiçbirine bir zarar vermiyor. Evet, gülleci bulamacı böyle soğumaya bırakıyoruz artık. Evet, bir günün sonunda çözeltimiz iyice duruldu. Çalkalamadan üzerinden aktararak süzmeye çalışacağım. Şimdiden de üzerine gördüğünüz gibi zaten tortular var. Bu tortuları şuradaki tülbent yardımıyla süzme işlemini gerçekleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi koyu kırmızı bir rengi var. Biraz da etrafa döktük ama şu belimin tutunmasıyla. Evet, son durumda elimizde yaklaşık 7-7,5 litre kadar bir gülleci bulamacı oluştu. Gördüğünüz gibi bayağı koyu bir kırmızı rengi var. Sulandırdığınızda açılıyor ve sonrasında kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda da gülleci bulamacı yaptık. Aslında benim çözeltim var elimde. Sadece bunu göstermek için yaptım. Yani ihtiyacım olduğu için yapmadım. Hem de deneyerek nelerle karşılaşacağımı da öğrenmek istedim açıkçası. Kaynatması çok kolay değil. Dolayısıyla bunu evde veya balkonda yapmak mümkün değil. Etrafa çok uzunca bir süre koku salıyor. Özellikle salınan hidrojen sülfür gazının da kalıcı bir etkisi var. Yani bir süre oradan özellikle de kıyafetlerden kokusu çıkmıyor. O yüzden de dikkatli olmak gerek.
Ben de bahçede yaptım gördüğünüz gibi ama yine de kaynatması, süzmesi öyle çok kolay bir iş de değil. Hani çok zor bir iş değil ama yine de hani yapmak için biraz zaman harcamak lazım. Etrafa da biraz döküldü. Şimdi onları da temizliğini yapacağım. Videoda da bahsettiğim gibi aslında yapıldıktan sonra birkaç kere süzülmesi lazım. Ben bir kere süzdüm. Eğer süzmezseniz sonrasında kullanımı sırasında bolca pompaları tıkıyor. Hatta büyük pompaları bile tıkayabiliyor. Dolayısıyla da iyice bir süzerek kullanmak gerekiyor. Ben de bu kimyasal maddenin üretimiyle ilgili bayağı bir araştırma yaptım. Üniversitelerde çalışan profesör arkadaşlarım var. Onlardan da rica ettim ve birkaç tane makale buldum ve o makaleleri okudum. Nasıl üretildi, reaksiyonun nasıl olduğuyla ilgili bilgi sahibi oldum. Zaten bu bilgileri sizle paylaşmaya çalıştım. Ben de üniversitedeki arkadaşımla profesyonel olarak nasıl üretilir, yani endüstriyel anlamda nasıl üretilir bunun da araştırmasını yaptım. Şu anda denemek üzere birazcık üretim yapıyoruz. Bundan sonra da üretimini seri olarak yapıp Instagram sayfam üzerinden de satışını yapmayı düşünüyorum. Çünkü bana sürekli soruyorsunuz nereden alalım gibi. Ben de açıkçası aldığım kaynağı sizinle paylaşıyorum ama sadece bir kere alışveriş yaptığım bir kaynak. Dolayısıyla çok da bilmiyorum ama kendim tamamen profesyonel bir şekilde üretim yapıp sonrasında da bunun dediğim gibi satışını yapacağım. Bunun için Instagram sayfamdaki ürünler kısmından takip edebilirsiniz ve bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.